Kral.
Hey Siri, bana maymun resmi göster bakayım.
Atakan oğlum, ne yapıyorsun orada? Maymunları mı merak ediyorsun?
Evet babacığım, maymunları çok merak ediyorum. Maymun resmi hiç görmemişimdir.
O zaman içerideki tuvaletteki aynaya bak bakayım, kimi göreceksin.
Baba, göremiyorum.
E, görmüyor musun orada kim var?
Messi! Oğlum, ekmek almaya git. Niye hep ben gidiyorum ya? Bak beni oraya getirme, kırarım bacaklarını. <laughs> He, hep kırıyorsun zaten. Eşşoğlu eşek. Oh.
Deli gibi severken.
Delirtiyorsun beni. Vurma vurma. Vurma. <laughs> Ben de uzak dur. Çekme beni.
Hadi. <laughs> Ya olmadı ya. Ben az önce yaptığını şimdi de yap. Hadi. Ya niye yapmıyorsun? Hadi tam kamera.
Selam. Şu anda yeni video yayında. Ekranı yukarı kaydırarak <laughs> izleyebilirsiniz. Ney bana çağırıyorlar. Bana çağırıyorlar. Beni çağırıyorlar. Siz ekranı yukarı kaydırın ve izleyin. İyi seyirler. Yorumlarınızı şu an okuyacağım. Bay bay. Bay bay.
Başak bak şimdi şov yapacağım bak. Abo. Hepsini döküyorum. Abo. Beğendin mi?
15 yıldır sadece kol çalışıyorum. 98, 99, 100. Oh, tamam yeter. İşte böyle. Oh, karizmatik bakış. Karizmatik bakış atayım bir şöyle kameraya. Son bir kez.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni
Churchill. Ama ekşi.
Etiketle onu, etiketle ha.
Etiket at, etiket.
Etiket at Fatih'e.
Etiket at ha.
Etiket at.
Niye yaptın bunu şimdi? Ha geldi.
Güzel.
Slime'cı dediniz. 60 kilo slime yapıyor dediniz. Ezdiniz, hor gördünüz. Salih Reis dediniz, dalga geçtiniz. Ayda 300 milyon izleniyor. Maşallah. Hack açmışlar herhalde. Evet, Başak'ı görüyorsunuz. Hemen hemen abur cubur reyonuna girdi arkadaşlar.
Kahve alacağım.
Sonra da spor yapıyorum, spor yapıyorum.
Yalan söyleme, kahve almak için geldim buraya.
Hepsini hepsini almaya geldi. Doldurdu. Yakında görürsünüz.
Hayır, kahve alıyorum ben.
Ayıp. Arkadaşlar çok vicdansızsınız. Başak'ın haklı demişsiniz.
Ya zaten benim haklı olduğumu onlar çok iyi biliyorlar, anladın mı? O yüzden <laughs>
Saatlerdir düşünüyorum neden onu seçtiniz diye, sonra anladım.
Nisan'dasın.
Bacaklarım kıllı. Arkadaşlar Başak kombinimi beğenmemiş. Kombinimi gösteriyorum. Bakın altta şortumun altında, eyomun altında bot var. Botu beğenmemiş, uyumadı diyor. Sizce?
Evet atacak inanıyoruz.
Bu da senin için.
Oo. Tamam at.
Attın mı lan?
Attın attın.
Hadi ya.
Çekmedin mi? Bakayım çektin mi?
Hazır mısın?
Yavrum, yavrum, kurban olur anneannen. Anneannen kurban olur. Anneannen çok seviyor seni. Çok seviyor.
Öp.
Yavrum, yavrum.
Öp öp öp.
Video çekecek mi?
You so fucking precious when you smile.
Arkadaşlar yeni fotoğraf attım. Beğenirseniz çok sevinirim. Fotoğrafı çeken Emre kardeşim. Nasılsın kardeş? Arkadaşlar fotoğrafı ondan profiline gidip takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü onda yayınlanmayan fotoğraflar olacak. Benim için takip ederseniz çok sevinirim. Yeah. Beğenin.